Dijital ortamın, şu andaki internetin olmadığı bir ortam ve iletişimin çok yaygın olmadığı, sanat alanında şimdiki gibi böyle bir tıklayarak bilgiye ulaşılamayan bir dönem. Sanat dergilerini falan bulmak zorunda. Yani dünyada ne olup bittiğiyle ilgili e, kısır bir dönemdi bu.
Örgütlenmek güzel şey aslında. Yani bu üretimine de yansıyan bir güç olur. Çünkü e, yalnız olmadığın hissi her zaman için seni bir şekilde daha ileriye taşır.
İçinizde bazı uhdeler varsa sanatla ilgili bir şey yapmak, bu gibi ortamları hep değerlendirme peşindesiniz. Yani böyle bir şeyler hep aklınızdadır. Ee, hep özlem duyarsınız böyle bir birlikteliklere, birlikte mücadele etmeye.
O dönemde yani e, bu izleyici yönümü doyurabilecek e, çok fazla öğe vardı. Etrafta çok fazla stimülasyon vardı E M A'dan kaynaklanan.
Sanat Derneği'ni kur, kurarken şey düşündüydük. Hani sanatçılardan çok, yani sanatçılarla birlikte sanatseverleri de içine alalım ki e, hani derneğin daha fazla e, hayatta kalma şansı olsun ve hani sanatsever de derneğin içinde kendi kendini eğitsin sanat konusunda aynı zamanda.
İlk yıllarımızda sanatı daha iyi tanıtmak, yaymak ve sanatın her zaman toplumda bir seçenek olduğunu, bir dünya görüşü halinde düşünülmesi gerektiğini, topluma daha yaygın anlaşılmak üzere kurguluyorduk bütün projelerimizi ve oldukça da fanatik davranırdık bu konuda. Tabii bu süreçte başımıza gelmeyen de kalmadı.